Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Squid Game 2'deki Atlı Karınca şarkısı nasıl çalınır? Bugün size onu göstereceğim. Notalarını zaten videoya koyacağım. İlk önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Başlıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kısa bir halini öğrendim. 10 saniyelik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah aboneler yükselir. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Squid Game 2'deki Atlı Karınca şarkısı nasıl çalınır? Bugün size onu göstereceğim. Notalarını zaten videoya koyacağım. İlk önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Başlıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kısa bir halini öğrendim. 10 saniyelik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah aboneler yükselir. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Bay bay.